Ben bugün çok heyecanlıyım. Ceren'le birlikte arkadaşlarımıza yılbaşı hediyeleri almaya gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Anne, ben çıkıyorum.
Kendine iyi bak kızım.
Görüşürüz anneciğim.
Aa, Ceren de gitti. Ben de gideyim dizi izleyeyim.
Ceren, neredesin?
Buradayım arkadaşım.
Hadi gel, arkadaşlarımıza alacağımız hediyeleri seçelim.
Bir toka alalım belki.
Hadi gel bakalım.
Bu toka arkadaşımız için çok güzel bir hediye.
Aa, bence de çok beğenir arkadaşımız.
Evet.
O zaman bunu alalım.
Tamam, alalım. Ben de bu tokayı sepete koyup geleyim.
Tamam, ben de diğerlerine bakayım.
Tamam, ben gittim.
Ne kadar güzel şeyler var burada. Yok, makyaj olmaz. Ojeyi beğenmez bence arkadaşım. Aa, çok güzel elbise, pembe pembe. Bir Ceren de gelsin de onunla da bir konuşayım bence. Çok güzel. Ceren neredesin? Gel bence buraya. Çok güzel elbise buldum burada. Pembe pembe hem de. Arkadaşım bunu çok beğenecek. Ay.
Geldim geldim canım arkadaşım.
Bak Ceren, ben bu elbiseyi çok beğendim arkadaşıma.
Çok güzelmiş ya. Hemen alalım arkadaşımıza.
Tamam, alalım o zaman. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Aa, kızlar, siz de mi buradaydınız? Evet Beren, biz de buradaydık. Arkadaşlarımıza hediye almaya geldik. Ama bir şeyler bulamadık. Siz bulabildiniz mi?
Evet kızlar, biz çok güzel şeyler bulduk.
Neyse kızlar, biz alışverişimizi bitirdik. Kasaya gidiyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Beren çok kalabalıkmış.
Herkes yılbaşında birbirine hediyeler alıyor. Bence bu çok güzel bir şey.
Aa, çok güzelmiş. Ben de çok severim hediyeleri.
Ceren, bana yılbaşı hediyesini aldın.
Sürpriz söylemem.
Lütfen söyle, lütfen, lütfen.
Sürpriz sürpriz. Söylemem asla.
Aa, hadi sıraya gidelim, bitmiş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Elbisenin fiyatı ne kadar?
120 lira. Arkadaşın çok şanslıymış.
Çok güzel bir elbise değil mi?
Evet evet, kesin beğenecek.
Buyurun paranız.
Çok teşekkür ederim. Umarım arkadaşınız kıyafeti beğenir. İyi günler.
İyi günler. Ceren ne yaptı?
İşim bitti, gidebiliriz.
Bence bir yemeği hak ettik. Hadi gidelim.
Hadi gidelim o zaman. Holey holey holey.
Oley oley. Ay Ceren, iyi ki buraya geldik. Karnım çok acıkmıştı. Tatlı istiyor canım. Yemekleri çok seviyorum ben ayrıyetten. Ne yapalım? Siparişimizi verelim mi?
Evet, ben de çok acıktım.
Pardon, bir bakar mısınız?
Hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyim?
Ben bir tane ızgara istiyorum. Ceren, sen ne istiyorsun arkadaşım?
Ben bir tane tavuk istiyorum.
Tamam, Sonya da tatlı yiyiz.
Tamam.
Peki, hemen siparişleriniz geliyor.
Ceren, burası çok güzel bir yermiş. Umarım yemekleri de güzeldir.
Ben de umarım. Berencim, yılbaşı partisinde ne giyeceksin?
Bilmiyorum ki, daha karar veremedim. Ceren'ciğim, bak yemeklerimiz de geliyor.
Oo evet Berencim.
Buyurun siparişiniz. Tavuk kimindi?
Benim.
Sizin siparişiniz de geliyor şimdi. Buyurun siparişiniz. Başka bir şey ister misiniz?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Buranın yemekleri çok güzelmiş. Hep gelelim buraya.
Evet, bence de Ceren'cim, hep buraya gelelim artık.
Evet, hep gelelim. Hep hep.
Buyurun tatlılarınız.
Aa, çok güzel gözüküyor.
Afiyet olsun. Ceren'ciğim, bugün çok eğlendik. Çok güzel bir gündü. Her zaman buraya gelelim.
Tamam, gelirim her zaman.